Hayır. <laughs> Dilin öyle söylüyor ama gönlün öyle söylemiyor yani. Gel öpeyim.
İstemiyorum seni.
Vallahi özür dilerim çiçeğim benim.
İstemiyorum. İstemiyorum seni. Özür dileme. Yap yap özür dile benden. Git. İstemiyorum.
Ha, öyle bir şey yok. Sen de bana kıyamazsın.
Yok kıyarım. Niye kıyamıyorum?
Bak elimi açtım. Yaralarım iyileşti. Sen de benim yaralarımı iyileştirir misin? Hı?
Benim yaralarım ne olacak?
Ben iyileştireceğim onları.
Hı?
Beraber iyileştireceğiz. Bir şey diyeceğim. Siyah siyah uyumlu olmuşuz bugün.
Ben, ben başka bir şey giyecektim.
Anlaştık mı yoksa? He?
Çok dar geldi, giymedim.
Nasıl sen?
Kilo aldım biraz.
Sen şey
Hı?
kilo mu aldın? He?
Aldım ya.
Tamam gel. Gel öpeyim bir tane. Gel. Oh çiçeğim benim.
Öpme ya. Niye ben de izin veriyorum hemen git.
Öptüm ki, öptüm ki.
Al bunları da. Ben sevmiyorum bunları. Hemen.
Beraber yiyecektik ama.
Git ye.
Tamam gözlerime bak. Güzelim benim, seni çok seviyorum.
Sevme.
Çok seviyorum.
Bana ne?
<laughs> Seviyorum ben.
Ne yapayım?
Sen beni sevmiyor musun? Hı? Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun. Tamam bana ne, ben seviyorum.
Nefret ediyorum sana. Hayır.
Ben seviyorum, bana ne.
Nefret ediyorum senden.
Tamam ben seviyorum.
Nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Tamam nefret de bir duygu. Yani en azından bir duygu besliyorsun bana.
Ama olumsuz bir duygu.
Olsun, sonuç olarak bir şeyler hissettirebiliyorum sana demek ki.
Tamam, nötrüm sana. Hiç tanımıyorum.
<laughs> Hayır. Hayır. Bundan öpeyim bir tane.
Öpme, hak etmiyorsun.
Öptüm ama az önce.
Hayır, onu yanlışlıkla unuttum.
Tamam. Tamam işte hiç olmayacaktı o zaman.
İstemiyorum, git.
Bana ne? Öpeyim.
Artık sevgili de değiliz. En son ayrılmıştım benden.
Hayır öyle bir şey yok.
Evet.
Hayır.
Artık sevgilim yok. Kusura bakma. Çok hızlı hazırlandım zaten. Çirkin hissediyorum kendimi bugün.
Nasıl ya? Hayır çok güzelsin.
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Nasıl bana ne? <laughs>
Ben kendimi beğenmedim.
Hayır çok güzelsin.
Sana ne güzelsen güzel.
Bu arada şişko falan da değilsin yani.
Değilim evet.
Kilo aldım falan diyorsun ya.
Yo, almadım.
İyi tamam, ben de Kinder Pinguin'imi yiyeyim o zaman.
Ye.
Üstüne meyveli yoğurdumu içeyim.
Meyveli yoğurt yenir içilmez.
Tamam ne bu?
O içecek.
Meyveli süt mü? Tamam. Ben içiyorum. Meyveli yoğurdu da içiyorum.
Bana ne? Beni ilgilendirmiyor senin ne yaptığın.
Ben içerim.
Komik mi? Git buradan.
Çok iyi.
Niye geldin ki zaten?
Dudağın iyileşmiş.
Sana ne? Hı? Bugün biraz acıyor.
Neden?
Öyle acısı var.
Hmm.
Beş yaşında mısın?
<laughs> Beş yaşındayım.
Farkındayım.
Beni çocuk ettin ya. <coughs> Ya da çocuk tarafımı... <coughs>
Yalandan öksürme.
Ölüyorum.
Yalancı.
<coughs> Oldum.
<laughs> Kandırma beni bakayım. Kalk, su, su getireyim mi? Kalk. Çek. <laughs> Ya beni kandırıyorsun. Yalancı. Git, ölen insan böyle mi davranır? Öl.
Öldüm.
Evet Olcan, kınayı ne zaman yapıyoruz yani?
Kına yapmıyoruz ya.
Niye yapmıyoruz abi?
Anlatsana, Kamber'i anlat.
Param mı yok?
Ne zaman
Direkt düğün yapıyoruz kardeşim.
Gambazlı sen sus bak. Beni sinirlendirme gambazlı.
Buraya bir kere gala günü bir e, şey yapmıştık ya, dizayn yapmıştık böyle kokteyl gibi.
Evet, Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Kanepe falan getireceğim işte. Ama yenen kanepeden bahsediyorum. Siz cahil olduğunuz için açıklama yaptım.
Onları da öğrendin yani. Sanki Sivas'ta kanepe vardı. <laughs> Koltukçu.
Ondan sonra işte bir... e,
Mobilyacı seni.
Mobilyacı. <laughs> Tam mobilyacı gibi.
Ufak,
Tam mobilyacı ya bugün. Bugün tam harbiden var ya.
Sitelerde takılır böyle.
<laughs> Ufak tefek işte e, küçük e, tatlılar falan.
Ayakkabı nasıl sırıtmış bakar mısın?
E, bir
Harbi sırıtmış. <laughs> Emanet olduğu belli yani.
Yemin ederim emanet.
Olcan ben sana dedim ayakkabıyı alayım giyeyim bak dedim
Şampanya falan isterseniz getireceğim.
Aa ben isterim. Şampanya bardaklarını da ben getiririm. Sen de şampanya getir.
Tamam, şampanya bardakları sende.
Aa kız arkadaşım da var lan bu sefer. İlk defa.
Yeni anladı ha. Bir, bir...
Yok yani artık kız arkadaşım da var ya.
<laughs>
Şampanya bardakları ve...
Merhaba.
Bak geldi kız arkadaşım.
Tam da lafın üstüne geldin.
Ben böyle mi inmem gerekiyor? Sürpriz için.
Hadi inin.
Vay be. Asamı mı getirdin?
Yaren yolladı.
Ne? Düşüyordum az daha.
Yanını görüyorum.
İyi ben de çok güzel olmuşsun.
Bak. Yaren yolladı sana, bana kötülük yaptığını Unutmamış.
Saplar.
Beni bırak.
Ne?
Nasıl?
Bu başka.
Merhaba herkese.
Oğlum o, o benim de lan.
Dön bak.
Yaren yolladı ona.
Yerinizi...
İzin aldınız mı onu kullanırken?
Yanlış anlama, senin bu son e, günün olur. Senin canını buradan alırım. Şah damarının olduğu yerden.
İşte.
Yani buradan.
Ne oluyor yani?
Sen dokuz canlı olduğun için fark etmiyor.
Hello herkese.
Hello dergi.
Ne?
Ne oldu?
Kötü mü olmuş?
Yo güzel olmuş.
Güzel olmuş mu çok? O yüzden bunu böyle söyleyeceğini düşünüp bunun her renginden
Çok yanlış bir şey lanse edildi.
Gel buraya gel.
Dedim ki yani iki tane bez parçası için ben çayla kavga etmeye niyetim yok.
Ben sana niye bez parçası için şey kavga edeyim ya?
Yok,
Rahatsız olduğum bir şey olursa.
Yani.
Ben de yani çok açık.
Saçını yıkayacağız şimdi.
Yıkayalım bir tane.